Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle artık akıllı röle programlamada örneklere geçeceğiz. Yeni bir program açıyoruz. Zelio Soft'umuzu doğru olanını seçiyoruz. Daha sonra programlama ekranımız geliyor. Bir adet I bir network'ümüzü tamamlıyoruz arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Q bir çıkışımızı ekliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu programda e, ne demek istiyor? I bire bastığımız zaman Q birimiz enerjilenecek. I biri bıraktığımız zaman Q birimiz ne olacak? Tekrardan deaktif olacak. Bu şekilde basit bir programla e, gerçek P L C üzerinde programlama yapmayı görelim arkadaşlar. Online olmayı anlatmıştım. Tekrar transfere giriyoruz. P C'den modüle seçiyoruz. Komumuzu kom altı olarak seçtik. Benim bilgisayarımda kom altı. İçinde program var. Run modunda, e, ha pardon. Program run modunda, bunu stop, stop moduna alalım mı diyor. Evet diyoruz. Ondan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, şifre soruyor. Şifremiz yok. Programı yükledikten sonra run moduna alsın mı? Alsın. Okey. Bir adet nereye kaydedileceği ile ilgili bilgi var. Bunu kaydet diyoruz. Üzerine yaz diyoruz. Evet diyoruz. Ve şu anda programımızı modülümüze atıyor arkadaşlar. Ee, programımızı modüle atınca ilk başta size ben, e, videonun ilerleyen kısmında gerçek akıllı röle üzerinden bunu nasıl yaptığımızı göstereceğim arkadaşlar. Videonun diğer kısmında şu anda programımızı atıyor. Bekleyelim. Artık bundan sonraki videolarımda arkadaşlar, ee, akıllı röle ile ilgili örnek devreler, örnek projeler oluşturacağım. Ee, o niyetteyim. Sizin daha iyi anlamanız için ee, bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Program biraz yavaş atıyor çünkü bu P L C değil. Ee, P L C kadar hızlı cevap verip hızlı tepki veremiyor maalesef. O yüzden biraz bekliyoruz. Evet arkadaşlar, programımızı attı gördüğünüz gibi. Ee, yazma işlemi başarılıydı dedi. Şu an modülümüze programımızı attı arkadaşlar. Hemen programımız açılsın. Gerçek P L C üzerinden size uygulamasını göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Ee, burada gördüğünüz gibi şu anda gerçek P L C üzerinden bağlantı yaptım. Bu benim haberleşme soketim. Buraya giriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ee, şu şekilde bir ucu var. Özel bir soket. Şu şekilde netleyelim. Özel bir soket. Buraya sokuyoruz bunu arkadaşlar. Daha sonra bu kabloyu takip ederseniz bakın arkadaşlar burada U S B kısmı var. Bilgisayara ise U S B ile bağlanıyor arkadaşlar. Şimdi, e, biz programımızda ne yapmıştık? I sıfır girişine basıldığı zaman bakın buraya I sıfırım burada şu şekilde duruyor. Q sıfırım enerjilenecekti arkadaşlar. E, bu şekilde Zelio'mun yirmi dört volt güç bağlantısını yaptım. I sıfırıma butonumdan bir adet kablo getirdim. Daha sonra Q bir rölem için arkadaşlar, Q bir rölem için ne yaptım? Bir adet rölenin L bir ucuna, bir L ucuna yirmi dört volt girdim. Çıkışına ise yirmi dört volt çıkışını aldım. Bakın arkadaşlar, şimdi bu şekilde şu anda Zelio rölemde run modunda ben I birime bastığım zaman Q bir çıkışım aktif hale gelmesi lazım. Bakın arkadaşlar, basıyorum. Gördüğünüz gibi çıkışım aktif. Elimi çektiğim zaman çıkışımı tekrar deaktif yapıyor. Bastığım zaman aktif, çektiğim zaman deaktif. Bu şekilde basit bir programla, e, devrelerimize başladık arkadaşlar.